UEFA Şampiyonlar Ligi'nin yedinci haftasında Portekiz'in dev ekibi Benfica, evinde İspanya'nın güçlü temsilcisi Barcelona'yı ağırladı. Maç, dokuz golün atıldığı çılgın bir mücadeleye sahne olurken son dakikada gelen golle Barcelona beş dörtlük skorla galip geldi. Maçın ardından gözler Benfica'nın Türk yıldızı Kerem Aktürkoğlu'na çevrildi. Aktürkoğlu maça ilk on birde başladı ve yetmiş dakika sahada kaldı. İlk yarıda Benfica'nın hücumlarında önemli rol oynayan Aktürkoğlu, yirmi dokuzuncu dakikada penaltı kazandırdı ve bu penaltıyı takım arkadaşı Pavlidis gole çevirdi. Ancak Kerem'in performansı sadece bu penaltıyla sınırlı kalmadı. Maç boyunca hücumda yaratıcı paslar ve driplinglerle dikkat çekti. Uzun süredir gol orucunda olan Kerem Aktürkoğlu, Portekiz'de eleştirilirken dünkü performansı da Benfica taraftarlarını ikiye böldü. Kimi taraftarlar Kerem'in performansını ilk yarıda etkileyici bulurken, kimisi de sonuca etki edemediği için eleştirdi. Yine de sahaya bakacak olursak Benfica taraftarları Kerem'in oyundan çıkışını alkışladı ancak bazıları daha fazla süre almasını istedi. Barcelona'nın son dakikada bulduğu gol, Benfica'nın savunmasında ve genel stratejide eksiklikler olduğunu gösterdi ancak Kerem'in katkısı göz ardı edilemezdi. Sonuç olarak Barcelona'nın zaferiyle sonuçlanan bu maç, Kerem Aktürkoğlu'nun Avrupa sahnesindeki formunu ve potansiyelini bir kez daha gösterme fırsatı oldu. Kerem'in Benfica'daki performansı hem taraftarlar hem de futbol otoriteleri tarafından yakından takip edilmeye devam edecek. Siz Kerem Aktürkoğlu'nun performansı hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.